Merhabalar. Zoom uygulamasını öncelikle bilgisayarınızda yoksa indirmek için Google üzerinden Zoom indir. Eğer bilgisayarınız Windows'sa Windows seçeneğini, macOS'sa macOS diyerek arama yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi ilk çıkan linkten tıklayarak Zoom'u bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Eğer 32 bitlik bir bilgisayarınız varsa ilk seçeneği, 64 bitlik bilgisayarınız varsa 64 bitlik seçeneğini kullanabilirsiniz. macOS için gördüğünüz gibi macOS ayarları bulunmakta. Şu an bende Windows olduğu için Windows'u indireceğim. 64 bitlik. Gördüğünüz gibi indiriyor. Tıklıyorum. Yüklemeye başlıyorum. Yüklemeniz tamamlandıktan sonra size ekrandaki gibi bir uyarı gelecektir. Yükleme başarılı şeklinde. Bunu bitti diyerek kapatabilirsiniz. Şu an Zoom uygulamamız aktif olarak kurulmuş bulunmakta. Eğer elinizde bir toplantıya ait bilgiler varsa direkt toplantıya katıl düğmesiyle katılabilirsiniz. Aksi halde giriş yapmak için giriş yapın butonuna tıklayarak giriş yapabilirsiniz. Zoom uygulamasına daha önce kayıt olduysanız, kayıt olduğunuz e-postanızı ve parolanızı girerek giriş yapabilirsiniz. Eğer daha önce hiç kayıt olmadıysanız, sağ altta bulunan kaydol düğmesine tıklayarak Zoom uygulamasına kayıt olabilirsiniz. Ayrıca Google hesabınızda ADÜ mailinizle ortak bir bağlantı kurarak gördüğünüz gibi Zoom uygulamasına devam edebilirsiniz. Zoom Meetings adlı uygulamayı aç. Direkt uygulamaya aç butonuna basarsanız uygulama otomatik olarak açılacaktır. Gördüğünüz gibi ekranda Zoom arayüz uygulaması açılmış bulunmakta. Burada bazı detaylar var. Bunları size aktarayım. Zoom uygulamasında anlık olarak yeni bir toplantı başlatabilirsiniz. İlerleyen tarihe bir dersinizi planlayabilirsiniz. Var olan bir daha önceden bir ders planlandıysa var olan bir derse katılabilirsiniz. Ekran paylaşım ayarlarını yapabilirsiniz. Zoom uygulaması üzerinde var olan toplantılarınızı görüntülemek için toplantılar kısmına tıkladığınızda burada yaklaşan toplantılarınızı aktif olarak görebilirsiniz. Zoom arayüzünde toplantılarınıza başlamadan önce genel ayarlarınızı yapabileceğiniz ayar düğmesi bulunmaktadır. Ayarlara tıkladığımızda öncelikle genel ayarları görüntülemektesiniz. Burada kendinize ait tema rengini seçebilir.
Çeşitli ayarları buradan yapabilirsiniz. Ayrıca video ayarlarınızı yapabilirsiniz. Video ayarlarınızda gördüğünüz gibi tıkladığınızda orijinal oran HD kalitesinde bu seçenekleri tıklayabilirsiniz. Videonuzu yansıtabilirsiniz. Görünüşünüze rötuş yapabilirsiniz. Düşük ışığı ayarlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi benim arkamdan ışık geliyor. Eğer sizin de böyle problemleriniz olabilirse burada otomatik olarak ışık ayarlarınızı yapabilirsiniz. Buradaki çeşitli ayarları yapabilirsiniz. Kendi görünümünüzü otomatik olarak gizleyebilirsiniz. Gelişmiş ayarlara bastığınızda videonun çeşitli kalite ayarlarını yapabilirsiniz. Ses ayarlarına tıkladığımızda ses ayarlarını yapabilirsiniz. Başka kullandığınız mikrofon varsa onu seçebilirsiniz. Başka kullandığınız hoparlör varsa onu seçebilirsiniz. Çeşitli ayarları buradan zil seslerini çoğaltıp düşürebilirsiniz. Otomatik olarak ses ayarlarınızı yapabilirsiniz. Ekran paylaşımı ayarlarını burada yapabilirsiniz. Toplantılarınıza başlamadan önce ayarlarınızı genel otomatik olarak ayarlayabilirsiniz. Sohbet ayarlarını, Zoom'un uygulama ayarlarını, arka plan ekleyebilirsiniz kendinize otomatik olarak. Bu şekilde uyarı verecektir. İndir dediğinizde arka planı indirecektir. Gördüğünüz gibi arka planı bulanıklaştırdı. Sizler de buradaki çeşitli temaları kullanabilirsiniz. Kayıt özelliğine tıkladığınızda kaydınızı nereye kaydedeceğinizi, toplantı sonrası, ders sonrası kaydınızı otomatik olarak nereye saklayacağını buradan değiştirebilirsiniz. Hangi klasörde olması gerektiğini. Buradaki çeşitli ayarları da yapabilirsiniz. Profil ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Çeşitli istatistikleri görüntüleyebilir, klavye kısa yollarını değiştirebilir, erişilebilirlik ayarlarını buradan çeşitli şekilde değiştirebilirsiniz. Evet, genel ayarlara bahsettikten sonra toplantı oluşturma seçeneklerini inceleyelim. Burada anlık olarak öğrencilerinizle toplantı başlatabilirsiniz. Yeni toplantı butonuna tıkladığımızda az önce yaptığımız ayarlar gördüğünüz gibi geldi. Burada hoparlörü ve mikrofonu test edebilir, bilgisayar sesiyle otomatik katılım yapabilirsiniz. Öncelikle test gerçekleştirelim beraber. Gördüğünüz gibi öncelikle hoparlör testi gerçekleştiriyor. Sesi duyuyor musunuz diye size bir uyarı veriyor. Buradan evet diyoruz. Ardından mikrofon sesini test ediyor. Mikrofon sesini, yani kendi sesinizi duyuyor musunuz diye test gerçekleştiriyor. Burada da evet diyoruz.
Bu şekilde donanımlarımızın düzgün çalıştığını görüntüleyebiliriz. Testi sonlandır dediğimizde bilgisayar sesiyle katıl diyerek artık toplantıya katılmış oluyoruz. Burada belirtmek istediğim bazı ayarlar bulunmakta. Gördüğünüz gibi sessize al diye mikrofon sesi var burada. Mikrofon sesi eğer burada yeşil aktif olarak görünüyorsa sizin karşıdaki öğrencilerinize sesinizin aktif olarak gittiğini görüntülemektesiniz. Bunu sessize al diye bastığınızda gördüğünüz gibi bir uyarı çıktı. Şu andan itibaren karşı tarafa ses gitmiyor. Videoyu durdur seçeneğini tıklayabilirsiniz. Görüntünün açılmasını istemiyor olabilirsiniz. Buna bastığınızda video görüntünüz gitmiş bulunmakta. Ben bunları tekrar açıyorum. Güvenlik sekmesine baktığınızda burada çeşitli ayarları gerçekleştirebiliyorsunuz. Katılımcılar sekmesine bastığınızda gördüğünüz gibi şu an sadece ben olduğum için ben görünüyorum ama kişileri toplantıya davet edebiliriz. Davet edin düğmesine bastığımızda davet bağlantısını kopyala diyerek ilgili kişilere daveti gönderebiliriz. E-posta atabiliriz. Zoom'da eklediğiniz kişilere daveti gönderebilirsiniz. Kaydet düğmesine bastığınızda dersinizi aktif olarak kaydedebilirsiniz. Sesi kapattığımız için sesimi aç diye uyarı veriyor. Biz ses olmadan devam edelim. Gördüğünüz gibi toplantıyı kaydetmeye başladığınızda kaydediliyor diye size bir uyarı vermekte. Şu an toplantıyı kaydediyor. Gerçekleştirdiğimiz her etkinlik burada aktif olarak kaydedilmekte. Burada çeşitli etkileşimler sağlayabilirsiniz. Öğrencilerinizle çeşitli işbirliği uygulamaları kullanabilirsiniz. Beyaz tahta uygulamalarını kullanabilirsiniz. Sohbet sekmesini kullandığımızda burada katılımcılarla aktif şekilde sohbet edebilirsiniz. Yazılı olarak iletişim kurabilirsiniz. Ekran paylaşımı sekmesine tıkladığımızda ekranlarınızı otomatik olarak paylaşabileceğiniz gibi beyaz tahta uygulaması paylaşabilirsiniz, uygulamalarınızı paylaşabilirsiniz ya da kullandığınız web sekmelerini paylaşabilirsiniz. Biz beyaz tahta uygulamasını tıklayalım. Gördüğünüz gibi burada otomatik olarak kullanıcılarınızla beraber beyaz tahta uygulamalarını kullanabiliyorsunuz. Aktif olarak burada uygulama gerçekleştirebiliyorsunuz. Çeşitli araçlar gördüğünüz gibi burada mevcut.
Beyaz tahta uygulamasını kapattığınızda toplantı anına geri dönüyorsunuz. Canlı ders uygulamasında aktif olarak anlatabileceğimiz en çok işimize yarayacak kısımlar şimdilik bu kadar. Şimdi dersi sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi toplantıdan çık ve herkes için sonlandır seçeneği mevcut. Bizler toplantı sahibi olacağımız için toplantıyı herkes için sonlandır seçeneğini tıklamak uygun olacaktır. Toplantı kaydını kaydettiğimiz için otomatik olarak kendisi toplantıyı şu an dönüştürmekte. Gördüğünüz gibi bunu beklememiz gerekiyor. Toplantı kaydını dönüştürdükten sonra ilgili klasörü otomatik olarak açacaktır. Ve buradan sizler istediğiniz zaman bu toplantı kaydını portalda ilgili yere yükleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi toplantı kaydınız buraya otomatik olarak gelmiş bulunmakta. MP4 formatında. Ayrıca ses dosyasını da ekliyor. Sizler video kaydını dersin adı olarak güncelleyip hangi dersi veriyorsanız dersin adını değiştirip asenkron olarak işlediğiniz dersi portala yükleyebilirsiniz. Anlık olarak ders oluşturabildiğiniz gibi ilerleyen tarihlere de kendinize ders planlayabilirsiniz. Planla düğmesine bastığınızda gördüğünüz gibi ders ayarları çıkıyor. Burada dersin adını ders 1 olarak girelim. Bugünün tarihi var. Birazdan toplantı oluşsun diye bugüne uygun bir zaman dilimi giriyorum. Zoom'da oluşturabileceğiniz ders maksimum 40 dakikadır. O yüzden siz burayı 45 dakika seçtiğinizde size böyle bir uyarı verecektir. Dakikayı otomatik olarak oluşturabiliriz. Toplantı kimliğini otomatik oluşturabiliriz, sabitleyebiliriz. Parola kendimiz oluşturabiliriz, otomatik oluşabilir. Bekleme odası oluşturabiliriz. Derse girişte görüntümüzün otomatik olarak açık olmasını ya da kapalı olmasını sağlayabiliriz. Katılımcıların kameralarını otomatik olarak açabilir ya da kapalı tutabiliriz. Oluşturduğumuz dersi Google Takvim'e otomatik olarak entegre edebiliriz. Gelişmiş seçeneklere baktığımızda katılımcıların istedikleri zaman katılmasına izin verebiliriz. Girişte katılımcıları sessize al. Bu önerilir çünkü bir gürültü kargaşası oluşmasını engeller. Toplantıyı otomatik olarak kaydedebilirsiniz ya da az önce anlattığım gibi kendiniz kaydet butonuna tıklayabilirsiniz. Biz otomatik olarak kaydetmeyi seçelim. Farklı bölgelerden gelen kullanıcıları onaylayabilir ya da engelleyebilirsiniz. Kaydet düğmesine tıklayalım. Toplantımız planlandı.
Gördüğünüz gibi 5 dakika içinde başlayacağı için kenarda toplantıyla ilgili uyarı verdi. Ve Google takviminize otomatik olarak toplantı eklendi. Buradan görüntüleyebilirsiniz. Ayrıca toplantılar sekmesine baktığımızda gördüğünüz gibi burada oluşturduğumuz dersler otomatik olarak görüntülüyor. Dersi, bizim oluşturduğumuz ders bu. Şu an başlatabiliriz. Toplantı davetini göster deyip bunu ilgili öğrencilerimizle paylaşabiliriz. Davetiyeyi kopyalayıp bu kopyaladığımız bağlantıyı öğrencilerimize başlayabiliriz. Oluşturduğumuz detayları düzenleyebiliriz ya da bu dersi silebiliriz. Bu az önce geçen bir dersti. Mesela bunu silelim. Siliyorum. Daha sonrasında 11.55'te başlayacak olan dersimi şu an başlatıyorum. Az önce test yapmıştık. Şu an direkt otomatik olarak katılıyorum. Toplantı ayarlarında gördüğünüz gibi ayarladığımız ayarlar otomatik olarak geldi. Görüntümü kapalı başlatmıştım. Kapalı geldi. Otomatik olarak kaydetmeye başlasın demiştim. Kaydetmeye başladı. Görüntümü açabilirim. Gördüğünüz gibi planladığımız toplantıya da katılıp öğrencilerimizi burada bekleyip daha sonra da dersimizi devam ettirebiliriz. Otomatik olarak kaydettiği için yine toplantıyı kaydetti. Gördüğünüz gibi burada kendi otomatik klasörleri tarih tarih oluşturmaktadır.